Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün e, buradaki camdakileri göstermek istiyorum komşumun. Bakın, beni soracak olursanız iyiyim arkadaşlar, çok şükür. Sizler nasılsınız? Bu kalanşoyu görünce arkadaşlar çekmek istedim, size göstermek istedim. Bayıldım görüntülerine, bakın. İçeride bakılmış galiba. Yaprakları cansız arkadaşlar ama çok güzel rengi var. Bakın size de göstermek istedim. Ee, şimdi hava güzel olduğu için dışarı atmışlar. Hani hava alsın, serin havada. Güzel yerine koymuşlar kuzey tarafa. Burada güzel serinlik alır. Bakın çok güzel rengi var. Ve e, buradakilerde bakın çiçekleri biraz geçmiş bunun. Buradaki de küçük olan. Bakın küçük olan kırmızı kırmızı olmuş. Sukulentler gibi. Karanfil. Karanfil açmamış arkadaşlar. Böyle kısa bir göstereyim size dedim. Bakın çok çok güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bahçede olan ve çiçeklerini koparmışlar. Karanfil de yerini sevmiş arkadaşlar kuzey tarafta. Çok güzel olmuş ama kalanşoya bayıldım. Böyle arkadaşlar, şimdilik başka çiçeklere geçebiliriz. Gezdiğim yerleri göstermek istiyorum. Bakın.
Bakın arkadaşlar, bizim evin üstünde bu bahçe. Üst e, tarafta. Bakın çok güzel büyümüş ve çok serpilmiş. Tekrar göstereyim dedim. Buradan geçiyordum arkadaşlar. Bakın çok tatlı ve güzel görünüyor. Turuncu turuncu. Şu bolluğa bak, her yere dağılmış tohumu arkadaşlar. Gübreyi de çok güzel yemiş tabii ki. Nasıl serpilmişler turuncu turuncu. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum, bu aynı sefa e, çiçeği. Bahçem olsa hemen bundan gerçekten dikeceğim. Bakın çok güzel. Bu büyük bahçe arkadaşlar. Bayağı da büyük yani, güzel bir bahçe. Böyle.
Ay çok güzel. Yuf, herkes yiyecek neredeyse ya. Herkes yiyecek neredeyse. Ay sevmedi yemeğini. Korktu korktu. Yemiyor bile korktuğu için.
Bunlar, bunlar tok kedi.
Evet.
Aç kedi olsa onu bir dakika tutarlar mı hiç?
Ne kadar güzel sümbül. Böyle mor gibi. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Rengine bakın. Şu mavi çiçekler her yerde var. Bunun ismini bilmiyorum ama çok güzel. Bakın. Çok tatlı. Maşallah. Çok güzel. Sümbül istiyorum ama bahçede olsun istiyorum arkadaşlar. Saksıda olmadı. Arkadaşlar bakın. Akşam güneşi de vurmuş buraya. Böyle. Çok güzel, çok tatlı. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzleyip destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.